Merhabalar, hoş geldiniz. Yepyeni bir en iyi oyuncular listesiyle karşınızdayım. Bu bölümde de birçok kartımıza, çok fazla kartımız var. Yine kartları mevki mevki ayırıp sınıflandıracağız. 4 sınıfımız var her zaman olduğu gibi. En iyisi S ve en alttaki C tier'da bu listenin en alt kademesi olacak. Şimdi ilk kez izleyenler vardır illaki aramızda. Onlara da söyleyelim. Sınıflandırıyoruz oyuncuları. 4 sınıfa ayırıyoruz. Ve tabii ki bunların %100 doğru olması mümkün değil. Bütün oyuncuların eksiksiz olması mümkün değil. Onları da siz de aşağıya yazabilirsiniz arkadaşlar. Bana katılmayabilirsiniz. Çok normal olabilir. Bundan daha normal bir şey yok. Benim denemediğim kartlar hakkında yorumlarım size uymayabilir. Siz denemişsinizdir ve beğenmişsinizdir ya da beğenmemişsinizdir. Onları da aşağıya yazabilirsiniz. Bu videonun en çok sevdiğim şeyi saygı çerçevesinde herkesin tartışması, herkesin konuşması. O yüzden bu seriyi gerçekten çok seviyorum. Şimdi aşağıda sizler yorumlarınızı yazarken ya da like atarken, like atmanız tabii ki çok önemli. Şimdiden bekliyorum like'larınızı çünkü gerçekten emeğimizin karşılığını vermiş oluyorsunuz. Ben de notlarımı sizlere söyleyeyim. Bu liste biraz pahalı oldu önceki listelere göre. Çünkü C tier'da da mesela özel kartlar koydum ama özel kartlar alacak parası olmayanlar için şöyle bir şey önereceğim. Bu listede göremediğiniz, sizin paranız yetmediği oyuncular varsa sürekli ve yapmanız gereken şey şu. Gördüğünüz en hızlı oyuncuları alın arkadaşlar. Mevki mevki. Altın kartlar olur, başka özel kartlar olur, küçük özel kartlar. En hızlı oyuncular alın. Çözümümüz bu olsun şu anlık. Yeni başlayanlar için. C tier eğer pahalı geldiyse size. Cruyff gibi, Pele gibi kartlarda çok fazla fiyat farklılıkları varsa koymadım. O yüzden sizin bütçenize göre buna bakabilirsiniz. Uçuk fiyatlar mesela Prime Pele'yi görmeyebilirsiniz örneğin. Tabii ki Prime Pele çok iyi bir kart ama çok pahalı olduğu için koymamış olabilirim. Onu da söyleyeyim sizlere. Beğendiğiniz oyuncular yoksa ona yakın o tarzdaki oyuncuları da tabii ki baz alabilirsiniz. Atıyorum, nasıl söyleyeyim şimdi size. Felix'i mesela koymayı unutmuşuz, sallıyorum. O tarz bir oyuncu gördüğünüz zaman bilin ki Felix de iyidir aslında. Bunu anlatmaya çalıştım. Kanatlarda sağ ve sol kanatta 1,5 milyon üzeri kartları koymamaya çalıştım. Belki koymuşumdur, tam hatırlamıyorum ama koymadım diye aklımda kalmış. Çünkü kanada ayırabileceğiniz 1,5 milyonun çoğumuzun yok. Tabii ki full kadrolar kanada 1,5 milyon ayırabilirler ama burada işte full kadrosu olan, herkesi kusursuz kullanan, sınırsız kullanan çok az kişi vardır diye düşünüp kanada 1,5 milyon üzeri kartları koymadım. Bu koymadığım kartlar onların kötü olduğu anlamına gelmiyor. Totti Mbappe, Prime Ronaldo, Totti Gullit gibi kartları görmeyebilirsiniz. Çünkü onlar zaten çok pahalı ve çok iyi kartlar. Bu kartların parasına sahip olan insanlar bana sormadan kartları tabii ki alabilirler. Ve çok fazla paket açıyorsanız, şu an Totti dönemindeyiz biliyorsunuz. Sınırsız oyuncunuz varsa, verecek bir yeriniz yoksa, duplicate oluyorsa Potum Mbappe'yi de yapabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında sıfırdan Potum Mbappe yapmayı ben çok önermiyorum. Çok fazla paket açan, grantlayan insanlar bence yapabilirler. Kaleciler hakkında konuşmaya başladım. Şimdi kalecilerde çok fazla bir olay yok zaten. Maignan yeni geldi, onu denemedim. Emiliano Martinez'i denemedim. Courtois'ı denemedim. Van der Sar çok iyi. Yashin benim karşıma geldiği zaman geldi. Maçın yıldızı oluyor. Onun dışında bakıyorum şöyle bir. Benim en beğendiğim kaleci Donnarumma Gold. Onu yüzden S'e koydum. Çünkü çok beğeniyorum. Özellikle karşı karşıya pozisyonlarda bayağı bir kollarını açarak falan geliyor böyle. O yüzden benim favorim Donnarumma Gold. Çeh'i düşürdük. Çok memnun olmadığını görmüştüm insanların. O yüzden Çeh biraz daha aşağılara gitti. Butland Çok eleştirilen bir kaleci olmasına rağmen zaman zaman da iyi performans verdiğini gördüğüm için onu da koydum. Evet, stoperlerde çok karışık. Burası gerçekten çok kalabalık ama tabii ki olay ayda olduğu için bunları da koymam gerekiyordu. S tier'da bayağı bir kalabalık var. Mesela Militao'nun 2 tane kartı var. Tabii ki Totis daha iyi. Bunları hani söylememe gerek yok diye düşünüyorum sizlere. Şöyle bir baktığım zaman Varane'ı denedim, Ramos denedim. İkisi de çok iyi bence. Lucio'yu denedim, o da çok iyi. Koulibaly yeni geldi, çok iyi duruyor. Muhtemelen sorunsuz bir performans gösterir. Van Dijk Totti alabilecek paranız yoksa eğer Van Dijk'ın story kartı da gayet iyi performans veriyor zaten. Aşağıda Tomori'yi denedim, Rüdiger denedim. Onlar da güzel. Kimpembe denedim. Benim çok oynayabildiğim bir kart değil ama oynayanlar genel olarak çok memnun olduğu için Kimpembe'ye de yer verdim. Van Dijk'ın Gold'u bence hala savaşıyor. Ayakta kalmaya çalışıyor. Ve bu savaşında onu yalnız bırakmayıp A tier'e koydum. Aşağıda yine farklı kartlar var. Marquinhos'u direniyor Marquinhos'ta, onu da koydum. Başka Romero var. O da güzel kart. Bobby Moore'u C tier'e koyduk. O bu arada Dünya Kupası Bobby Moore. Onu da söyleyeyim. O da güzel kart. Konate var, Carvalho var, Marquez var. Bunlar savaşıyor. Mesela burada gold kartlara çok az yer verdik. Dediğim gibi eğer paranız yoksa buradaki kartları almaya en hızlı oyuncuları alabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Stoperlerde ise durum böyle şu anda. Oldukça kaos var. Ama her karta yer vermek için birazcık kartları üste bindirdim. Umarım sizler de gözleriniz kanamamıştır. Evet, sağ beklerden devam edelim. Sağ beklerde ise durum şöyle. Walker tabii ki çok iyi. Zanetti flex bir kart. O yüzden ona orada yer verdim. Ne demek flex? Hem stoperde oynayabiliyor, hem sağ bekte oynayabiliyor, hem sol bekte oynayabiliyor, hem orta sahada oynayabiliyor. O yüzden Zanetti'ye yer vermek lazım S tier'da. Tavernier deneyip çok beğenmiştim. Bahsettiğim o çok açılı oyuncudan Capita da var tabii ki. Capita da stoper oynayabiliyor. Orta sahada hiç denemedim. Ama stoper ve sağ bekte çok iyi. Tabii ki sağ bekte hücum katkısı biraz daha kısıtlı oluyor. Capita'nın hantal bir kart. En azından hücumda hantal bir kart diyebilirim. Aşağıda Cafu var. Fiyatından dolayı aşağıya koydum bu arada. Biraz pahalı geldi bana. Perisic yine orta sahada kullandığım bir kartı. Sağ bekte de oynayabiliyor. Cuadrado güzel bir karttı. Yapan varsa bence mutludur. Tavernier denemiştim. Zambrotta'lar var bildiğiniz gibi. Hakimi'nin Tottisi zaten bir numara gözüküyor şu anda. Carvalho deneyip beğenmiştim. Aşağıda ise biraz daha farklı oyuncular var. En alttaki oyuncular bence satın alabilir bu sefer. Sağ bekte yine alınabilecek oyuncular. O yüzden burada her bütçeye hitap ettiğimizi düşünüyorum açıkçası. Sağ bek tarafında. Şimdi sırada sol bekler var. Onlara devam edelim. Sol beklerde Theo Hernandez geldi tabii bildiğiniz gibi. Totti, Roberto Carlos'lar da güzel duruyor. 88'lik Roberto Carlos pahalı geldiği için koymadım. Cancelo var. Unuttuğumuz kartlar olacaktır bu arada. Yorum olarak yazın. Tekrardan belirteyim. Sol bekte çok fazla oyuncu göremedim. Davis'in 88'lik kartı daha kötü gözükmüyor mu? Bakayım bir dakika. Daha farklı tabii. Stories Davis'ten daha farklı. O da biraz farklı olmuş.
Yani ikisi de kullanılır bu arada. İkisini de tabii ki tercih edebilirsiniz. Jordi Alba'nın 90 pace olduğunu söylemem lazım. Onda bir hata vardı görsel. Jordi Alba da güzel bir kart. Fizik olarak tabii ki çok yetersiz. Özellikle kafa topu oynayan rakipler geliyor zaman zaman. Jordi Alba ile sıkıntı yaşama ihtimaliniz çok yüksek. Ben burada Nuno Mendes'i denemiştim. Başlarda yeterli geliyordu ama artık yeterli gelmiyor bana. O yüzden kendisini salmıştım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Devam ediyorum. Sol bekte de çok fazla kartımız var tabii ki. 6 numaralarda aşırı cümbüş. Valverde'nin 6 numarada S tier'e koydum şeyini. Totti kartını, Totti Nomine kartını. Diğerini de A tier'e koydum. Bence alma şansınız varsa direkt S'i çekin. Çok farkları yok. Artı bir rating ama yine de yeni kartlar çok daha iyi oluyor diye düşündüm. Valverde'nin eski kartı bayağı bir eskide kaldı diye düşündüm. Yani siz de böyle düşünüyorsanız tabii ki direkt Totti kartını alabilirsiniz. Yaya Toure'nin sanki S tier'da olmaz gibi ya şeyi. Base kartı artık zamanı geçiyor gibi. Yine benim karşıma geldiği zaman etki yaratıyor, okey. Ama aşağıya baktığım zaman Yaya Toure'den daha iyi ne var? Essien Prime olabilir. De Jong olabilir belki. Pogba tam bir 6 değil bence. Bence biraz daha 8'e kaydığı için A tier'da yer verdim ona. Pogba hücum yönü benim en çok hoşuma giden kısım. Yaya Toure konusunda dediğim gibi belki ortak karar verememiş olabilir sizlerle. En aşağıda Casemiro'yu tavsiye ederim. Hem de B'de hem de C'de var kendisi. Ben turnuvalarda oynayıp performans almıştım. Sissoko tabii ki bağladığı oyuncular kimyası sebebiyle çok değerli ve kesici bir oyuncu. Ben kesicilerle oynamaktan gerçekten çok keyif alıyorum. Camavinga tam böyle savunma oyuncusu olmadığı için A'da, yoksa özellikleri itibariyle çok çok iyi gözüküyor. Ama fizik olarak biraz zayıf. Yukarıdaki oyunculara göre bir tık daha geride kaldığı için kendisi A'da yer buldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Declan Rice da farklı bir kart bu arada. Declan Rice'ı da deneyebilirsiniz. 8 numarada ise işler karışık. Beckham 3,5 milyon, Bellingham var. Benzema'nın kartı güzel. Pogba'yı çok beğendiğimi söyleyebilirim. Hızlı bir oyuncu olmuş. Beklediğimizden daha iyi. De Bruyne'yi biliyorsunuz. Çok iyi gözüküyor. Valverde'ler var aşağıda. Valverde'nin A tier'da olmasının sebebi şutunun çok yetersiz kalması. Şutunun ciddi bir upgrade'e ihtiyacı var önümüzdeki yıl. Çünkü gerçekten çok iyi şutlar çıkarıyor Valverde. Başka bakalım şöyle bir Payet'yi çok beğendiğimi söylemem lazım. Dimitri Payet. Pedri'nin şutu yetersiz olduğu için kendisi B tier'da. Zidane'ların hepsi olur bu arada, hiç bakmayın. 94 Zidane zaten herkese var. En aşağıda Seedorf, yani satılamaz çıkardıysanız oynatılabilir. Marketten satın almanızı çok tavsiye etmiyorum Seedorf'u. Bu sene ekstra bir kötü olmuş Seedorf, anlamadığım bir şekilde. Ben çok beğendiğimi söyleyemem kendi adıma. Pedri'nin diğer kartını tercih edebilirsiniz bu arada. Neydi o kart? Phenom galiba. World Cup Phenom'du. Bruno'yu beğendim. Bruno da güzel. De Jong yine A tier'da. 8 numarada şutu yeterli değil çünkü. Marchisio zaten iyi. Nkunku benim gerçekten oynamak istediğim bir kart ama çok pahalı. Evet, Pedri de buradaymış zaten. Burası da böyle. Kuyt'ı da mücadeleci olarak beğeniyorum ben. Pas kalitesi bir tık düşük ama mücadeleci, savaşıyor.
O yüzden beğeniyorum. 10 numaralardayız. İyi ilerledik aslında. 11 dakika geride bırakmışız. Bu tabii kesilecek. Şimdi 10 numarada arkadaşlar çok pahalı oyuncuları mesela Prime Pele'yi koymadım. Yani Ronaldinho Totti'yi koymadım. Totti Ronaldinho var bildiğiniz gibi. Totti ikon, Ronaldinho var, koymadım. Cruyff'un istediğinizi tercih edebilirsiniz. World Cup olur, Prime olur. Yukarıdaki rekabet çok sert olduğu için aşağıya koydum Zidane ve Cruyff'u. Yukarıdaki rekabet çok sert olması tabii ki onlar da S'de olabilirler. Tabii burada biraz rekabete de bakmak lazım. Örneğin forvetlerde çok değerli oyuncular B'de olabiliyor çünkü yukarıdaki oyuncular çok çok iyi oluyor. Onu da söylemem lazım. Mahrez güzel bir kart. Karşıma geldiği zaman üf Mahrez'e karşı oynuyorum demedim hiç. Onu söylemem lazım. Mesela beni karşıma geldiği zaman zorlayan kim var? Paya var. Fekir muhtemelen zorlayacaktır fiyatına göre. Burada benim karşıma gelen Zidane orta sahada gerçekten çok büyük bir dominasyona sahip. Nkunku'ya karşı oynamayı hiç sevmiyorum. Çok zor oynaması. Cruyff aynı şekilde karşısında oynamak zor. En aşağıda ise Di Maria'nın her sayanın çok yetersiz olduğunu düşünüyorum. Ağır kaldığını düşünüyorum. O yüzden C'ye koydum kendisini. İlk çıktığı gibi değil kart. Joe Cole'un base kartını da alabilirsiniz. O da bir aşama olarak, bir merdiven olarak kullanılabilir. Başka. Griezmann güzel kart. Griezmann'ı tavsiye ediyoruz. Burada da unuttuğumuz kartlar olabilir arkadaşlar. Sizler yazın. Phil Foden'ı denemiştim. Biraz hantal gelmişti bana. O yüzden koymadım. Karılara. C'de kendisi. Evet, 10 numarada ise durumlar, haller böyle. Bayağı bir kartımız var yine. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Sağ kanat hocam. Hocam sağ kanat çok kalabalık. Şimdi Mbappe kanat için lüks bir oyuncu. O yüzden her kartı var. Totumu da var, Ifi de var, Gold'u da var. 93'lüğü yok çünkü çok lüks artık. O kadar da değil yani. Çok lüks. Sizlerin çok fazla paranız varsa, full takımınız varsa tabii ki 94 Mbappe'yi de kanada atabilirsiniz. Orada ben çok karışmam. Garrincha'ları koydum. Jairzinho'yu koydum. Aloe çok beğendiğim bir kart. Çok seviyorum kendisini. Govu'yu geçen hafta denemiştim ve 20 yapmıştık. Onu da koydum o yüzden. Pires biraz daha pasör bir kanat. Yani ben pasör kanatları seviyorum aslında. Çok fazla gidemiyorsunuz ama pas konusunda bayağı bir katkı sağlıyor takıma. Özellikle 4-4-2 oynarsanız o kanattan atılan paslarda Pires çok fark yaratıyor arkadaşlar. Mesela aynı pasları Aloe atamıyorsunuz ama Pires'le direkt alırsı teslim atabiliyorsunuz. O Koça benim kullanamadığım bir kart. O yüzden A'ya koydum. Belki S'tir bilmiyorum ama ben kullanamıyorum. Çünkü çok geriye geliyor Koça bende. Ljungberg fiyatına göre çok çok iyi. Yani ayıp olmasa A'ya koyardım kendisini. O kadar iyi. 60K'ya gerçekten çok iyi bir kanat alabiliyorsunuz. Di Maria kanatta bir tık daha yine pası sayesinde avantaj sağladığı için B'ye koydum, C'ye değil. Adama Traore bir tek hızı var. Çok hızlı gerçekten. Hani oyundaki en hızlı kartlardan ama işte pas yok, şut yok. Onlar da olmayınca kendisini B'ye çek. Bale farklı bir kart. Onu da deneyebilirsiniz. Aklınızda olsun. En aşağıda ben Rafinha'yı çok beğenmiştim ama çok zaman geçti üzerinden. O yüzden Rafinha'yı çok sayamayacağım. Saka'yı koymadım. Sağ kanada bir denemem lazım. Ama sizler tabii ki çıkardıysanız deneyin Saka'yı da. En alttaki oyuncular artık süper sub olabilirler. Saka'nın Totti Nomine kartından bahsediyorum bu arada. Çünkü şeyde C tier'da Phenom kartı var. Kuşanan süper sub olur. Lozano süper sub olur. Dembele süper sub olur. Doğan var Totti kartı. O da denenebilir. Öyle. Burada kalabalık bir liste. Yine Garrincha'lar, Jairzinho'lar link atıyorlar. Stoichkov da karşıma geldiği zaman çok hızlı olduğu için kendisine yer verdik. Ronaldo da Belki de S olabilir yani. Fazla oynamadığım için karşısında A'ya koydum. Sol kanattayız. Vinicius Junior geldi. Onu sağda kullanabilirsiniz bu arada. O tamamen size kalmış bir şey. Şöyle baktığım zaman çok benziyor aslında. Rashford çok güzel kart. Hocam hem forvet hem de kanatta kullanabilirsiniz. Çok beğeniyorum ben kendisini. Orsic Super Sub, yine Adama Traore Super Sub. Rafael Leao artık Super Sub aşamasında. Di Maria var. Yine dediğim gibi pasından dolayı kendisini B'ye koydum. Saka'yı koydum. Burada sağa koymasam da sola koydum. Ben solda deneyeceğim onu. Çok da güzel bir plase gol atmıştı. Pasının 85 olmasından dolayı solda deneyeceğim. Sağda biraz daha zorlanırım diye düşündüm. Bukayo Saka'yla. Sterling de zaman zaman karşıma geldiği zaman etki yaratıyor. Yani rakibine göre değişiyor tabii ki. Çok fazla Sterling'de oynayan adam kalmadı ama etki yarattığını söyleyebilirim. Thierry Henry'yi B'ye mi koysam C'ye mi koysam emin olamadım. Ama diğerlerine göre biraz daha pahalı olduğu için kendisine B'de değil de C değer verdik. O kanatlarımız da bu şekilde. Gerçekten yukarısı özellikle S tier gerçek bayağı iyi duruyor. Best hakkında fikirlerinizi bekliyorum. Best'i beğeniyor musunuz? S'te olmayı hak ediyor mu? Onu da yazın lütfen. Mane'yi neden A'ya koydum? Çünkü çok zor bağlanıyor. Yani Mane için iki tane oyuncu almanız lazım ve bu iki oyuncu da Nkunku, Goretzka falan olabilir yani. Onun dışında çok fazla bir opsiyon da yok. İyi oyuncular da yok. O yüzden A'ya koydum. Yoksa performans itibariyle tabii ki S'de olabilirdi. Ama yukarıya baktığımızda çok güçlü linkleri olan oyuncuları görüyoruz. İkonlu best saymazsak diğer oyuncuların çok güçlü linkleri var. O yüzden Mane bir tık daha geride kalıyor diyebilirim. Santraforlar gerçekten burası da fena hocam. Burasının değeri çok merak ediyorum. Kaç milyon acaba ya? Şimdi Prime Pele'yi burada koydum. Mid Pele yeterli olur mu bilmiyorum. Mesela ben Mid Pele almak yerine daha düşük bütçelere daha farklı kartlara yönelebilirim diye Prime Pele'yi koydum sadece. Eto'o World Cup kartı savunamadığım kartlardan bir tanesi. Çok değerli bir kart bence. Tavsiye ederim bu arada sizlere. Otum Mbappe, If Mbappe, Gold Mbappe yukarıdaki rekabet çok sert olduğu için aşağıdalar. Çünkü yukarıdaki oyuncuları mesela atıyorum If Mbappe yerine Eto'o'yu almayı tercih ederim. Çünkü ters ayağı 5. Daha farklı bir kart, daha keyifli bir kart. Benzema mesela Totti. Pası çok daha iyi Mbappe'ye göre. Tabii ki daha yavaş ama ben Benzema'yı tercih ederim. Yine dediğim gibi biraz keyfine bakıyorum işin. İbrahimovic'i tartışabiliriz. Onun dışında Ronaldo bence A tier'de olmayı hak ediyor. Karşıma geldiği zaman savunması zor birazcık. Dediğim gibi az görüyorum ama öz görüyorum Ronaldo'yu. Biraz daha aşağıda Baby Eto'o var. Hugo Sanchez var. Hugo Sanchez kapalı kutu benim için. Yapıp da deneyen varsa yazabilir. Onu denemediğim için B'ye koydum. En gerilerde bir tane Kane kaldı. Kane'i de deneyenler yazsınlar. Yeni bir kart çünkü o da. Başka da bir kart var mı? Bakıyorum şöyle bir. Yok galiba konuşacağımız. Darwin Nunez güzel kart. Ben Yedder yavaş olduğu için, özellikle zor maçlarda savunma arkasına hiç sarkamadığı için, sizin çok fazla rakip kaleye yüklenmeniz gerektiği için C tier'da ve rekabetin sert olmasından kaynaklı C tier'da. Burası çok pahalı bir liste. Santraforlar. Burada mesela sizin bütçenize yeten bir oyuncu yoksa yapmanız gereken şey dediğim gibi en hızlı ve şutunun iyi olan oyuncuyu seçmeniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Mesela base Fowler burada yok. Kötü olduğundan mı? Hayır ama işte buradaki oyuncuları ben base Fowler'ı tercih ederim genel olarak. Belki Ronaldo, Vlahovic, Kane tercih edilmez. Base Fowler'ı de koyabilirmişiz. Ama Görmediysem eğer vardır bir eksiği muhtemelen base föllerinde. Ki ben deneyip de memnun kalmamıştım. En parlak döneminde memnun kalmamıştım ama World Cup föllerin çok iyi olduğunu söylemem lazım. Ginola mesela farkı yaratıyor. Fiziğiyle beraber fark yaratıyor. Güzel listeydi. 19 dakika geride bıraktık. 20 dakika oldu. Bayağı bir konuştum. Umarım sizler için keyifli olmuştur bu video. Kadrolarınızda yardımcı olur. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Artık diğer en iyi oyuncular listesinde çok daha güçlü bir şekilde geleceğiz diye düşünüyorum. Her en iyi oyuncular listesinde daha da fazla izleniyoruz ve bu beni tabii ki çok mutlu ediyor. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay.
For it. The task force told me go up. KOK, yeah, you asked for it. Wave. The task force told me go up. KOK, yeah, you asked for it. Wave. The task force told me go up. Look, the way that I ball, I should have played for the Big Ten.